Ahirette bizi ne tür nimetler bekliyor? Secde suresi 17. ayette şöyle buyruluyor. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sadakallahu azim. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ, kimse bilmez, مَا أُخْفِيَ لَهُمْ, kendisi için gizlenen şeyi, min kurreti a'yun, gözler aydınlığı, ne tür nimetler verileceği bizden gizlendiğini söylüyor Allah-u Teala. O zaman cennet nimetlerini nasıl anlayacağız? Allah-u Teala anlamamız için kolaylaştırmış. Cennetteki evlerden bahsediyor, ırmaklardan bahsediyor, baldan, sütten. Bunlar bizim anlayabilmemiz için anlatılmış. Bunların dışında da demek ki gizlenen nimetler varmış. Allah-u Teala hepsini söylemiyor. Yani nimet üstüne nimet cennet. Allah-u Teala böylece bizi özendiriyor cennete gitmeye. Nasıl gideceğiz? Cezaen bimâ kânû ya'melûn, yaptıklarınıza karşılık diyor Allah-u Teala. Demek ki dinin gereklerine uygun bir hayat yaşarsak cennete gidebileceğiz. Sadece inandım ben, benim kalbim temiz, iyi bir insanım. Her ne kadar namaz kılmıyorsam da, oruç tutmuyorsam, zekat vermiyorsam da çok iyilik yapıyorum insanlara. Bu yeterli değil. Allah-u Teala nasıl anlatıyorsa Kur'an-ı Kerim'de öyle inanacağız. Nasıl yaşamamız gerektiğini anlatıyorsa öyle yaşayacağız ki cennete hak edelim. Yaptıklarınıza karşılık diyor Allah-u Teala. Efemen kâne mu'minen kemen kâne fâsika lâ yestevûn. Mümin olanla fasık olan bir olur mu? Olmaz. Fasık yoldan çıkmış kimse demek. Yoldan çıkmanın oranına göre insan kafir olur ya da Müslüman fasık olur. Az yoldan çıktıysa, yani dini inkar etmediyse, dinin bazı kurallarını ihlal ediyorsa fasık olmuş olur. O kadar yoldan çıkıyor çünkü. Ama inkar boyutuna varacak kadar yoldan çıkmışsa o zaman da kafir olur. Ağırlıklı olarak Kur'an-ı Kerim'de inkarcılar için, müşrikler için kullanılıyor fasık olmak. Bunlar denk olmazlar diyor Allah-u Teala. Hani Allah katında değerli kul olabilmek için iman etmek lazım, Müslüman olmak lazım. Ya falanca inanmıyor ama çok iyiliği var filan. Yani ahirette bir karşılığı yok. Yani Allah'ım ben sana inanmıyorum ama beni cennete koy. Öyle bir ahiret yok yani. Hem karşı gel, hem kabul etme, inkar et ama sen beni cennetine koy. Hem Allah'ım senin ortakların var de. Sen tek başına yapmıyorsun bunları de. Yapamazsın zaten. Ondan sonra beni cennetine koy. Yok öyle bir şey. Emmellezîne âmenû ve amilussâlihâti. Şimdi iyi insanlar anlatıyor. Onlar ne yaparlar? İman ederler ve salih amel işlerler. Güzel şeyler yaparlar. Güzel şeyleri de nereden bileceğiz? Kur'an-ı Kerim okuyacağız anlayarak. Orada anlatıyor Allah-u Teala hangi işlerin güzel olduğunu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini okuyacağız. Orada da Peygamberimiz hangi şeyler güzel anlatıyor ve uygulamasını da gösteriyor. Bunlara göre bir hayat yaşayacağız. Bir de Müslümanların yolundan ayrılmayacağız.
Müslümanların geneli ne yapıyor, ne ediyor, nasıl yaşıyorlar? Bunları dikkate alarak yaşayacağız. Tabi bunların içinde İslam'a sonradan karışmış şeyler olabilir. Onları bir kenara koyacağız. Onun dışında Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uygun ne yapıyorsa Müslümanlar, biz de onları yaşatmaya, geliştirmeye çalışacağız. Yanlış şeyler görürsek de Müslümanlar da onları ayıklayacağız. Peki neye göre ayıklayacağız? Kur'an-ı Kerim'e göre ve Peygamberimizin sünnetine göre aleyhissalatü vesselam. Felehum cennetül me'va. Onlara meva cennetleri var. Meva sığınılan yer demek. Yani güzel, Müslümanların rahat edeceği bir yer. Az önce söylemiştim. Baldan, sütten ırmaklar var, evler var. Utu bihi muteşabihe. Bize benzerleri verildi diyecek cennetlikler. O kadar güzel nimetler var ki cennette. Bir görüşe göre dünyadakilere benziyor. Ona benzettiler. Bir görüşe göre de nimetlerden faydalanıyorlar. Onların yerine yeni nimetler geliyor. Dolayısıyla aynısı gelmiyor. Diyelim ki elma aldı cennette. Allahu Teala sonra hemen başkasını yaratıyor. Benziyor sadece. Aynısı değil yani. Sürekli de yeni nimetler anlamına geliyor bu da. Zaten ilk okuduğumuz ayette de 17. ayette bu söylenmişti. Allahu Teala bize gizlediği nimetler var. Yani bilemediğimiz de nimetler var. Bir kısmını anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Nuzulen bimâ kânû ya'melûn. Onlara bir ağırlama var orada. Yaptıklarına karşılık. Bakın az önce de ayette geçmişti. Onların yaptıklarına karşılık cennet nimetleri bu yine geçti. Demek ki çok önemli dini yaşamak. Sadece ben Müslümanım, sadece kalbim temiz demekle cennet elde edilmez. Dinin gereklerine uygun bir hayat yaşamamız lazım. Şimdi iyi insanların özelliklerinden bahsetti. وَاَمَّا الَّذ۪ينَ فَسَقُوا. Peki yoldan çıkanların durumu ne? Fasıkların durumu ne? فَمَأْوَاهُمُ النَّارِ. Onların sığınacağı yer de ateştir. Burada yine fasık tanımlanmış oldu. Yani yoldan çıkan kimse, inkarcı kimseler anlamında. Çünkü cehenneme gidiyorlar. Bunların sığınacakları yer cehennem. Allah korusun. Kullema eradu en yehrucu minha. Ne zaman oradan çıkmak isteseler cehennemden fe minha uidu fiha. Tekrar geri döndürülürler. Allahu Teala cehennemin 19 bekçisi olduğunu söylüyor. 19 tane melek varmış, yönetiyorlar cehennemi. Bu inkarcılar da çıkmaya çalışıyorlar. Ateş yani, Allah korusun. Ne zaman çıkmak isteseler ateşe geri döndürülüyorlar. Ve kıyle lehum, onlara denir ki zûkû azâben nârillezî kuntum bihi tukezzibûn. Yalanlamakta olduğunuz azabı tadın bakalım denir. Onlar uyarılmışlardı. Cennet var, cehennem var. Allah-u Teala'ya isyan ederseniz azaba uğrarsınız. Allah-u Teala'ya itaat ederseniz o zaman cennet nimetleri sizi kuşatır denilmişti. Bunlar ne yaptılar? Azabı seçtiler. Hatta bir Aktörün videosunu izledim yakın zamanda. Diyor cennet cehennem ne diyorsun diyor. Ben diyor inanmıyorum öyle bir şey diyor. Cennet cehennem yok diyor. Varsa da diyor ben zaten dünyada hep üşüdüm diyor. Cehennemde ısınırım biraz diyor. Alay ediyor yani. Gidince görecek orası ısınacak bir yer miymiş, güneşlenecek bir yer miymiş, nasıl bir yermiş görecek yani. Ve lenuzîkannehum minel azâbil ednâ dûnel azâbil ekber leallehum yerciûn. Yine inkarcıların durumundan bahsediyor. Biz onlara tattıracağız. Azabı tattıracağız. El azâbil ednâ yakın azabı, yani dünyadaki azabı diyor. Hani inkarcılar da azaba uğrarlar. Hani şöyle şeyler duyarsınız. Ya hep bu Müslümanlar zor durumda dünya. Allah niye onlara yardım etmiyor madem siz bu kadar kulluk ediyorsunuz falan. Bunlar dönem dönemdir. Yani tarih böyle çıkarsın iner, çıkar iner. Tarih böyle gider. Yani hep düz gitmez. Hep inkarcılar başarılı olur dünyada. Hep Müslümanlar zor durumda, öyle değil. Yani Müslümanların güçlü olduğu dönemler de var. Diyelim Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti. Hani 6 asır sürdüğü söyleniyor. Az bir başarı değil. Emeviler devlet kurdular. Yani doğrusuyla yanlışıyla bunlar Müslüman adamlardı. Abbasiler devlet kurdular. Endülüs'te Endülüs Emevi Devleti kuruldu. Yani yüzyıllarca bunlar hakim oldular. İki Hazreti Ömer döneminde yani İslam büyük bir araziye yayıldı yani çok kısa sürede. Böyle dönemler var. Kudüs fethedildi mesela. Müslümanların yönetimindeydi Hazreti Ömer döneminde. Ama sonra tersi durumlar da yaşanıyor tabii. İnkarcıların başarılı olduğu durumlar da var. Biz eğer inanırsak, sakınırsak, Allah-u Teala'ya itaat edersek Allah-u Teala tekrar dünyevi anlamda da Müslümanlara zafer verir. Buna bir engel yok. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ dönerler diye böyle yaptık diyor. Yani bir ahirette azaba uğrayacak fasıklar, yoldan çıkmış olan o müşrikler ahirette azaba uğrayacaklar. Dünyada da Allah-u Teala onlara azap ettiğini söylüyor. Bu azap nasıl gelir? Kur'an-ı Kerim'de kıssalardan anladığımız kadarıyla deprem şeklinde olabiliyor, sel şeklinde olabiliyor. Hani doğal felaketler dediğimiz tarzda yıldırım çarpmasından bahsediliyor mesela. Böyle şeyler var. Tabii başka bir sürü şeyler var. Kargaşalar falan mesela. Bu da sosyal kargaşalar bir azap türüdür bu da. Allah nasip ederse 22. ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.